Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle romatoid faktör üzerine konuşmak istiyorum. Genelde şöyle olur. Herhangi bir yerinizde bir ağrı olur, halsizlik olur. Bu şikayetlerle aile hekiminize veya dahiliye doktoruna başvurursunuz. Yapılan tahlillerinizde romatoid faktörünüz pozitif çıkar ve bir romatolog bulmanız, romatoloji doktoruna gitmeniz söylenir. Ondan sonra da romatoloji doktorları az olduğundan onlara ulaşmakta zorlanırsınız ve endişelenirsiniz. Genelde bu anlattığım hikaye kapsamında çok sayıda hasta bize başvurur. Şimdi birincisi arkadaşlar, diyelim ki romatoid faktör değeriniz pozitif geldi. Bu ne demek? Bizler için ne anlama geliyor ve ne yapmalısınız? En azından ilk planda ne yapmalısınız? Bu konulardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, birinci kuralımız, biz laboratuvarı tedavi etmiyoruz. Her videoda buna vurgu yapıyorum. Yani eğer sizin hiçbir şikayetiniz yoksa, o ilk anda o testin yapıldığı sırada tamamıyla farklı bir şikayetle gittiyseniz ve o şikayetiniz çoktan geçtiyse ve şu anda hiçbir şikayetiniz yoksa, o RF pozitifliğinin, romatoid faktör pozitifliğinin bizim açımızdan size tedavi verici bir önemi yoktur. RF pozitifliği olduğu zaman RF pozitifliğinin ilişkili olduğu bir grup hastalık vardır. Bunlar çeşitli hastalıklardır. Bu iltihaplı romatizmanın bir türü olan romatoid artrit olabileceği gibi başka bazı infeksiyonlarda veya başka bazı kronik hastalıklarda da romatoid faktör pozitifliğini görebiliyoruz. Buradaki önemli olan unsurlardan temel unsur sizin şikayetinizin olmasıdır. Ancak eklem ağrılarınız varsa, RF testiniz de pozitif ise o zaman biz bunların hepsini birlikte değerlendirerek iltihaplı romatizma tanısını koyarız. Zaten eğer kliniğiniz varsa, eklem ağrılarınız varsa ve net iltihap bulgularınız varsa romatoid faktörünüz negatif bile olsa biz sizi iltihaplı romatizma olarak değerlendirebiliriz. Yani esas olan laboratuvar değil, kliniktir. Yani sizin şikayetleriniz, fizik muayene bulgularınızdır. Şimdi birincisi şunu öğrendik. Eğer bir şikayetiniz yoksa ve RF testiniz pozitifse onun için endişelenmenize gerek yok, acele etmenize gerek yok. İkincisi, eğer ufak tefek şikayetleriniz var. Bunlar ne olabilir? Eklem ağrıları olabilir, biraz böyle halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler olabilir. Bu gibi şikayetleriniz var ise ve bir doktora başvurduysanız biz romatoid faktörün düzeyine önem veririz. Eğer bu sınırda bir değerse gene çok önemli değildir. Muhtemelen birkaç ay sonraki veya birkaç hafta sonraki tahlilinizde negatifleşecektir. Böyle batıp çıkan sınırda değerleri sıklıkla görebiliyoruz.
Eğer bu romatoid faktörünüz 10 kat ve daha yüksekse, yani genelde romatoid faktör düzeyleri işte 15-20 gibidir. Laboratuvardan laboratuvara fark olmakla beraber üst sınırları diyelim ki 20 olsun. En az 10 kat, yani 200 ve üzeri gibi değerlerde bu tarz hastalarımızı takibe alırız. Yani zaman zaman ek bir şikayeti var mı diye takip ederiz. Düzeyinden çok hastanın klinik olarak takip ederiz. Dolayısıyla gene hani yüksek düzeyde bile RF pozitifliğiniz varsa gene herhangi bir şikayetiniz yoksa size bir tedavi vermeyeceğiz anlamına gelir. Bazen hastalarımızın ayrıntılı tetkiklerini yaparız. Hiç başka bir bulgusu saptanmaz. Şikayeti de yoktur. Deriz ki yapacak bir şey yok, takip. Hastalarımız der ki olsun, ben bu romatoid faktörü düşürmek istiyorum, ne yapabilirim? Yani böyle bir şeyimiz yok arkadaşlar. O kanınızda zaman zaman pozitif olacaktır. Bazen de negatifleşebilir. Bazen hastalarımız bir sefer ölçer. Örneğin romatoid faktörü 40 bulur. Üst sınırı 20 olan bir şey olduğunu düşünün. 40 çıktı. Yani yaklaşık 2 kat kadar yüksek. Sonra 3 ay sonra bir bakar negatif. Ve sonra der ki ilk tahlilim yanlışmış. Yanlış olmayabilir arkadaşlar. Bu tarz otoantikorlar vücudumuzda sürekli yapılır ve sonra da vücudumuz bunları temizler. Bir önceki sefer tahliliniz pozitif çıkmış olabilir. O dönemde bunu tetikleyen örneğin bir enfeksiyon geçirme gibi bir durumunuz olmuş olabilir. Ve sonrasında da bağışıklık sistemi sorunu halletmiş, temizlemiş ve her şey negatifleşmiş olabilir. Öte taraftan kimi hastamız da der ki hep yapıyorum, hep yüksek çıkıyor. Bu da tek başına bir şey ifade etmez. Bunun ifade ettiği tek şey romatizmal hastalıklara bir yatkınlık olması durumudur. RF'niz pozitif olduğu halde hayatınız boyunca hiç iltihaplı romatizmanız gelişmeyebilir. Bugün sizlerle ilk anda genel anlamda, bireysel olarak değil ama genel anlamda romatoid faktör pozitifliğine yaklaşımımız hakkında kısaca bilgi vermek istedim. Hepinize güzel bir gün diliyorum.